Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize, hepimizin üzerine olsun. Zalim Esed rejiminin çökmesiyle birlikte Suriye'de bir dönem resmen kapandı. Aslında sadece Suriye'de bir dönem bitmedi. Bölgemiz içinde bir dönemin sonudur bu. Her sorun sonun bir başlangıcı ifade etmesi gerçeğinden yola çıkacak olursak şimdi yeni bir dönemin kapısı aralanıyor. Zaten asıl üzerinde durulması gereken konu da kapısı aralanan bu dönemin Suriye'ye ve bölgeye ne getireceğidir. Soru şu, bu yeni dönem kimin dönemi olacak? Bu soruyu sormak zorundayız. Çünkü Esed rejiminin çökmesi Suriye'deki ve bölgemizdeki bütün sorunların aşıldığı anlamına gelmiyor. İsrail'in çıbanbaşı olduğu Büyük İsrail Projesi'nin yani BOP'un yürürlükte, titizlikte yürütüldüğü, küresel aktörlerin ve küresel vekaletlerin hala belirleyici pozisyonu koruduğu bir coğrafyayı konuşuyoruz. Bütün taşlar ancak gerçekçi ve samimi sorularla, düşüncelerle yerli yerine oturur. Hem Türkiye hem de Suriye bakımından bu coğrafyanın bütün devlet ve halkları bakımından düşünelim. Sormamız, üzerinde düşünmemiz ve çözüm aramamız gereken konular yok mu? Elbette var. Endişeler bitti mi? Hayır. Kaygılarımız son buldu mu? Hayır. Daha da önemlisi tehditler ortadan kalktı mı? Kalktı dememiz mümkün gözükmüyor. Dememiz o ki bundan sonraki süreç, bundan önceki süreçten daha da önemli hale gelmiştir. Sormamız, üzerinde düşünmemiz ve çözüm aramamız gereken konular var. Ülke üniter yapısını koruyabilecek mi? Federal bir yapıya mı evrilecek? Veya toprak bütünlüğünü koruyabilecek mi? Siyasi veya idari gücün istikameti ve mahiyeti ne olacak? Golan Tepeleri de Suriye'nin bütünlüğünden sayılacak mı? Filistin ve Gazze'nin özgürlük davasına nasıl bir etki yapacak? İşgalci İsrail, başta ABD ve İngiltere olmak üzere Batı'yı arkasına alarak ölüm kusan tank ve uçaklarıyla, silahlarıyla Gazze'de soykırım yapmaya devam ediyor. Şam'a çok yakın noktalarda konuşlandı. Duracağı yok. Suriye'nin stratejik önemi olan tesislerini sürekli bombalıyor. Tüm bu sorular ve sorunlar hala önemini koruyor. İşte bu sürecin baş aktörleri küresel emperyalist güçler olmamalı. Bölge ülkeleri ve halkları olmak durumunda en büyük görev de bu durumda Türkiye'ye düşüyor. Demek oluyor ki bundan sonraki süreç bundan önceki süreçten daha da önemli hale gelmiştir. Hiç şüphesiz giden düzen baskı ve zulüm düzeniydi. Gelecek olan düzen barış ve huzur düzeni olabilecek mi? Baskı ve zulmün yerine barış ve huzuru tesis edebilirsek başarmış olacağız.
Şam Emevi Camii'nde namaz kılmak elbette ki çok kıymetli. Fakat bu resme bakıp Emevi Camii'nde o namaz kılındı diyerek tüm sorunlar bertaraf edilmiş, başta Gazze olmak üzere İsrail'in bölgedeki işgalci vahşet ve soykırımı sona ermiş dercesine bir algı oluşturmak ve soruları es geçmek ve sorunları perdelemek neye hizmet eder, doğru değerlendirilmelidir. İktidar ve iktidarın beslediği gazeteciler, troller, yorumcular, algılar üzerinde meseleleri çarpıtmaktan ve bölgedeki tehlikeye işaret edenlere pervasızca saldırmaktan vazgeçmelidir. Geçici sevinçler değil, kalıcı sevinçler için, gelip geçici dönemsel bir barış ortamı için değil, kalıcı barış ve huzur için bölgemizde yeni bir dönemin başlangıcını hayal ediyor ve planlıyorsak, Suriye'yi ve coğrafyamızı Amerikan ve diğer bütün küresel güçlerin, sömürgecilerin egemenlik alanı olmaktan çıkarmaya mecburuz. Zulümle abad olunmayacağı hakikati bir zulüm döneminin daha bitmesiyle bir kez daha ders olarak karşımıza çıkmış oldu. Merhum Erbakan Hocamızın "Tam bağımsızlık ve özgürlük bu topraklardan bütün Amerikan üslerini, askeri varlıklarını ve İsrail'i söküp atmadan mümkün değildir" ifadesi bize asıl yapmamız gerekenler hususunda da yol göstermelidir. Suriye'de özellikle 60 yılı aşan bir süredir süregelen zalim Baas düzeni gitmiştir. Bölgemizdeki Amerikan düzeni ve emperyalist sömürü de bitmeli, gitmelidir. Selamlar, sevgiler sunuyorum. Esselamu Aleyküm.